ormanlarında Nima Holding ve iştiraki şirketi olan YK Enerji'nin kömür maden sahasını genişletmek için başlattığı ağaç kesimi Muğla Valiliği'nin çalışmalar sona erdi açıklamasına rağmen devam etti. Silahını doğrulttun köylüler Korkuttun siviller Vatana dahil bu ağaçlar yani bizim bu kadar bir hayalimiz ki yani. Yani tamam tarlamız, topladığımız önemli. Hepimiz önemli, her şey önemli de ağaçlar daha çok önemli. Çünkü biz yağmur yağdı ağacın dibine koştuk korunmak için. Sıcak çöktü ağacın dibine koştuk kölgeye. Rüzgar esti ağacın dibine gittik korunmaya. Yani ağaçlar bizim öyle bir siperimizdi yani. Şimdi bu ağaçlar gidince yani ne bileyim insanın eli kolu kesildi, her tarafımız kesildi. Biz o günden bari şokluyuz yani bak. İnanın yani o kadar morallerimiz bozuk ki yemek yiyin diyorsun, yiyemiyorsun. Ev içine giriyorsun, giremiyorsun. Dışarı çıkıyorsun, oturamıyorsun. Evet, bu mücadele aslında çok eskisine dayanıyor. Dört yıldır süren bir mücadeleden bahsediyoruz. Bunu, bu dört yılın ilk iki yılı daha ağırlıklı olarak hukuksal mücadele ve video olarak ormancıların, orman genel müdürlüğünün kesinlikle dönük mücadeleler olarak özetlenebilir ama son iki yılı değil, değil burada bulunduğumuz alanda yani nöbet alanında 7-24 köylülerin önderliğinde ve biz dışarıdan gelen ekonomik akademisyenlerinin katkılarıyla nöbetle geçtik. Çalıştık da sonra ekmekler yedi çoğalıp, kendi adamlarının işsiz maskarası olma, kendini ordurtturma orada. Seni güverek, teklif ederek salmışlar buraya, her zaman abarım var. Bırak işi. Kadınlar ölmesin! Ama onları da takdir etmek lazım. Az sayıda insan kararlı bir şekilde bugüne kadar nöbet alanında örgütlediler. Bizleri buralara davet ettiler. Özellikle kadınlar, köylü kadınlar burada e, onun altını çizmek lazım. Her zaman ön planda oldular. Gerek çatışmalarda gerek e, kararların alınmasında ve dik durmakta çok e, dik bir e, duruş sergilediler. En önemli kadınlar. Kadınlar önde olduktan sonra bu mücadeleyi yap, daha iyi başarırız o kadar çok zor durumdayım ki elimden gelen her şeyi yaptım. Bu dağın tek çamı kalırsa kadar direnmeye devamım. benim parı değil, toprak lazım. Ben sabah kahvaltı çocuklarının önüne kömür değil, sedin yumurtam, peynirimle birlikte, çocuklarımla birlikte hep birlikte kimi istiyorum. Yani ben kömürü hayır diyorum. Şu anda bu akbelen mücadelesi Türkiye'de hukukun bittiğini ifşa edebilmemiz açısından çok önemli bir gösterge oldu. Biz bunu sadece burada yaşamıyoruz. Sinop nükleer davasında da yaşadık, Akkuyu nükleer davasında da yaşadık. Burası sadece Türkiye'nin yüzde beşlik enerji ihtiyacını karşılıyor. Bu enerjiyi karşılamak için başka yöntemler düşünülebilirdi. Ama o santrallerin sadece dört yıllık, dört yıllık kömür ihtiyacı için koskocaman 740 dönümlük bir ekosistem yok ediliyor, su kaynakları yok ediliyor. Yani tabii ki çok üzgünüz. Yani böyle bir ormanın katledilmesine insan dayanamıyor. Yani bir akıl tutulması yaşanıyor herhalde bu kararı verenler. Yani hani ise niye doğayı katlederek bu yapılıyor? Akbelen'i savunmak için buraya gelen yurttaşların yerleşim alanları jandarmalar tarafından barikatlarla çevrildi. Kesim yapılan yer ile çevreciler arasında barikatlar, jandarmalar ve dikenli teller bulunmakta. Yani buranın yeniden rehabilit edileceği, buraya yeniden ağaç dikileceği tam bir yalan. Hukuki olarak da bilimsel olarak da böyle bir şey mümkün değil. Şu gördüğünüz toprağın her bir santimetresi bir e, bin yılla yüz bin yıl arasında oluşuyor. Dolayısıyla yani böyle bir toprak örtüsünün meydana gelmesi için yüz binlerce yıl geçmesi gerekiyor. Yani bu tamamen bir yalan, e, manipülasyon. Yoğunluktan herhalde gelmeye başladık. Ama tabii ki maalesef e, istediğimiz rakama burada ulaşamadık. Yani barikatı kırabilecek çoğunlukta bir rakama ulaşamadık ve e, ee, hızlı bir şekilde de ağaç kesimlerine başladılar. Büyük gövdeli ağaçları, zarlarla, elektrikli testerelerle kesme işlemine hızlı bir şekilde başladılar. Ve bugüne kadar maalesef e, kesimi ve ormana tahrip edilmesini her türlü direnişimize karşı durduramadık. Bu sırada e, tüm bu süreç boyunca e, çok aşırı bir şekilde orantısız e, şiddet şiddete maruz kaldık. İşte gaz yemekten su sıkılmasına, gözaltılardan çok yemeye, dar edilmeye vesaire bunlara kadar. Ve elimizde devletin kendi kolluk gücü buna engel oldu ve insanlar bir şey yapamadılar. Oysa biz burada binlerce kişi olabilseydik belki bunu değiştirebilirdik. O yüzden hepimizin belki konfor alanlarımızdan gerçekten çıkması gerekiyor. Hani bir şeyleri sadece uzaktan izleyip ah etmemiz bir şeyleri durdurmamıza ve değiştirmemize yetmiyor çünkü gücü e, elinde bulunduranların gözü kara ve gerçekten acımasızlar. Biz burada hep şey diyorduk. yani Eskiden ormancılar ormanı vatandaşlardan korurdu. Şimdi vatandaşlar ormanı ormancılardan koruyor. Eskiden kamu idareleri, de yani devlet yetkilileri suçun işlenmesini engellemeye çalışırlardı. Şimdi yurttaşlar suç işlenmesini engellemeye çalışıyor. Devletin gücünü kötüye kullanan, bu hükümet ve bu hükümete bağlı olan idareciler bizzat kendi suç işliyor. Biz suç işlenmesini engellemeye çalışıyoruz. Bazı zaman e, askerler karşı karşıya geliyor. Bazı zaman oturuyoruz, üzülüyoruz, ağlıyoruz. E, çok dışarıdan destekler e, aynı zamanda. Sana nasıl hissettiriyor bu çalışma sesleri, buradaki ağaçların kesilmesi? Çok kötü hissettiriyor ki. Çok kötü hissettiriyor. Yani insanda moral diye bir şey kalmıyor e, mahallenin arkasında böyle bir dağ vardı. O dağda böyle takır tukur gece makine sesleri, gündüz dinamit sesleri, evlerde bir sallantı oluyor. Tabii köy evleri haliyle 60-70 yıllık eski evler. Tabii her gün sallanıyor, beşik gibi. E, sallana sallana, e, duvarın bir yanı bir yere gidiyor, bir yana içinde oturmak hoş değil. Ama mecburiyetten mecbursun. Ağaç düşmanlar hepsi. Ama hepsi bak işte karşıdan görünüyor ağacın kölgesinde. Hepsi ağaç düşmanı. Ya bir tane ağaç mi demiyorlar. Ama ağaç goreyenleri eline gelen kötülüğü yapıyorlar. Ama hepsi de ağaç gölgesinde. Nasıl insanlıktır? Ben buna da ya sen bu ağacı kestiriyorsan gölgesine oturma ya. Yani bilmiyorum yani. Kestiğin ağacı. Gölgesinden çık. Kestirin ağacı bugün biz jandarmaya karşı şeyi söyledik mesela, jandarma eski ağacın gölgesinden çık dedik. Çünkü onlar da mesela güneşin alnında bize karşı bariyer kurabilmek için ağacın gölgesini kullanıyorlardı. Bu kadar gerçek bir şey var, bu kadar gerçek bir değer var hani ağaçlar ve orman, bu sistem. en temel demokratik yaşam haklarından mahrum edilmiş olacaklar. Tarihlerinden, geçmişlerinden koparılacaklar. E, tarlaların, topraklarının yaşam şekillerini kaybedecekler. Gene burada bir rakam verirsek, yatağınla birlikte e, Milas'ın, yani her üç santralin yatağı, yeni köy, köy bu üç santralin işletme izni olan toplamalarını düşündüğünüzde, bunun tamamı madene çevrilirse, yaklaşık 30 bin civarında insanın göç etmeye zorlanması. 30 bin çok yüksek bir rakam e, bu kadar insanın köylerini bırakıp göç etmeye zorlanmasından bahsediyoruz. Bu hem sosyal olarak hem ekolojik olarak muazzam bir yıkım, çok büyük bir yıkım. Dört senden beri mücadele verdiğim dağım yani, şu anda sanki elim gelepçelemiş gibi. Akbelen dağı, sağım, sonum. şu anda kesim bitti. Tomuklar topluyorlar ama o kadar çok zor durumdayım ki. Ben tomuru toplarlarsa, bu Akbelen daha yok olursa, benim geleceğim yok olur. Niçin yok olur? Zeytin ağaçlarım, incir ağaçlarım, ceviz ağaçlarım, hem evim saygı çöl için kaldı. Kömür sahasının söylediği kamu yararı, bizim söylediğimiz yer suları, yerüstü yaşamı, biyolojik yaşam ee, ve bunların ee, muhakkak ki oynanışılmadan sürdürülebilir ee, yaşam olması gerekiyor. Milas'tan İkizköy yoluna döndüğünüzde Akbelen'e gelene kadar dört tane jandarma kontrol noktası bulunuyor. Bunlardan en sonuncusu olan yurttaşların bulunduğu alana girerken yapılıyor. Yaya olarak girilen bu alanda kimlik kontrolü ve metal dedektörlerle çanta araması yapılıyor. Gördüğünüz gibi kontrollerimizi yaptırdık. Alana doğru gidiyoruz. Şimdi köylüler e, şunu aslında hayıflanıyorlar haklı olarak. E, bunu geç fark ettik. Yani haklarımız olduğunu, e, hani hep böyle devlete boyun eğmek, yani devlet bizim için bir iyisini yapar modundan, bu düşünceden, bu kafa yapısından doğrudan doğruya kendilerine yönelik bir tehdit algılamaları ve örgütlenmeye başlamaları maalesef zaman aldı ki ışıkları da bu nedenle kaybedildi aslında. Mesela zeytin yasasından haberleri yoktu. Buna rağmen onların zeytinlikleri kesilmeye kalkıldı, bunlar yok edildi ve zaten bütün bu hafiyat zeytinliklerin de verimini de düşürüyor. Herkesini de düşürüyor. Bunlardan geç haberleri oldu. Ee, çevreci avukatlarımız sağ olsunlar onların da destekleriyle e, dava açtılar ama bu arada ışıkları kaybedildi. Fakat köylülerde şunun iradesi kararlılığı var artık. Artık daha fazla şey kaybetmiyoruz. Daha fazla geri adım atmıyoruz. Buradan bir yere gitmiyoruz. Böyle bir kararlılık var. Fakat şu da bir gerçek. iki ee, İkiz köyün tamamı veya çevrelerin tamamından yeterince destekli bu arkadaşları yok. Yani sınırlı bir miktar bir uyanış var burada. Çünkü neden? Şurada bir tek ağaç kurtarabilirsek diyoruz. O zafer bizim zaferimizdir. Yani şurada, yani bunu biz hep söylüyoruz. Tek ağaç kalan eder, biz buradayız. Ölüyorsam ben burada öleyim diyeyim yani. Çünkü bir kere doğdu, bir kere öleceğiz. Bunu zaten her ölecek yani. Onun için yani kanımızın son da gezecek böyle. Huzurlu kutayı adılara Babam seni Karatozlar da da bilene Huzurlu yatırma adılara Babam Her an için Kimlik gösterin kirli kirli ya. Kirli kirli Her an için kimlik gösterin Biz kötü bir şey yapmıyoruz Ormanlarımızı koruyoruz biz Her an için Dışarı çık, geri çık git Kimlik göster